Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Çin'in işlemiş olduğu zulümleri arz etmeye çalışacağım. Çin bilhassa kızıl diktatörlükle idare edilmeye başladıktan sonra akıllara durgunluk verecek zulüm tabloları sergilemeye başladı. Bu ülkede yarım asırda öldürülen insanların sayısı Sovyetler Birliği'nde öldürülenleri ikiye katlamaktadır. Doğu Türkistanlara yapılan zulümler, Çin'de komünist idare bütün insan hak ve hürriyetlerini ortadan kaldırmıştır. Her Çin vatandaşı devletin kölesi yapılmıştır. Milyonlarca Çinli devlete ait çiftliklerde köle gibi çalıştırılmaktadır. En ufak itaatsizliğin cezası ya sürgün, ya hapis, ya idamdır. Bilhassa komünist devrimin ilk yıllarında gözdağı vermek maksadıyla toplu idamlar yapılmış, milyonlarca insan çöllere sürülmüştür. Çin'deki idare en çok Doğu Türkistan'daki Müslümanlarla uğraşmış, onlara kan, sus, kan kusturmuş, on binlerce Müslümanı hunharca katletmiştir. İslam orduları ilk defa Halife birinci Velid zamanında yedi yüz beş yedi yüz on beş yıllarında Kuteybe bin Müslim kumandasında Doğu Türkistan topraklarına adım atmıştı. Yani bu topraklar on üç asırlık İslam beldesidir. Çinliler tarih boyunca bu toprakları işgal etmek için hücum etmiş, Müslümanlar da her defasında topraklarını kahramanca müdafaa etmişlerdir. Çinliler bin yedi yüz elli yedi bin yedi yüz elli dokuz yıllarında Doğu Türkistan'ın kuzey bölgesini, bin yedi yüz altmışta güney bölgesini, Doğu Türkistan'ın kuzey bölgesini, bin yedi yüz altmışta güney bölgesini işgal etti. Müslümanlar bu işgaller karşısında sık sık ayaklandılar. En geniş çaplı ayaklanmaların biri bin dokuz yüz otuz üç sonlarında yapıldı ve on iki Kasım bin dokuz yüz otuz üçte Şarkı Türkistan Cumhuriyeti kuruldu. Çinliler bu ayaklanmayı bastıramayınca Rusya'dan yardım istediler. Rusya da çoktandır göz diktiği Doğu Türkistan'a girerek on binlerce Müslümanı katletti. Müslümanlar bin dokuz yüz kırk dörtte tekrar ayaklandılar ve istiklallerini ilan ettiler. O esnada bir Ekim bin dokuz yüz kırk dokuzda idareyi ele geçirmiş olan komünistler her tarafta terör estirmekteydi. Kızılçin kuvvetleri on üç Ekim bin dokuz yüz kırk dokuzda Doğu Türkistan'a girdi ve Müslümanlar arasında akıl almaz katliamlar yaptı. Değerli dostlarım, komünistler Müslümanlardaki hürriyet aşkının kaynağını çok iyi biliyordu. Bu bakımdan Mao idareyi ele alır almaz İslamiyet'e ve İslami eserlere karşı savaş açtı. Doğu Türkistan'da başta Kur'an-ı Kerimler olmak üzere bütün dini kitaplar toplatılıp meydanlar da yakıldı. Bilhassa bin dokuz yüz altmış altıdaki kültür devriminden sonra Dini eser bulundurmak en büyük suç sayıldı ve bütün eserler imha edildi. Çin idaresinin yaptığı zulümlerden birisi de Müslümanları bu topraklardan sürerek yerlerine Çinlileri getirip yerleştirmekti. Doğu Türkistan'ın adı Sinkiang olarak değiştirilmişti. Değerli dostlarım, Doğu Türkistan yeraltı kaynakları yönüyle çok zengin bir ülkedir. Petrol yatakları bakımından dünyanın en zengin bölgelerinden birisi olarak bilinmektedir. Müslümanlara ait bu serveti on milyar tonluk petrolün toprak altında yattığı tahmin edilmektedir. Bölge doğalgaz bakımından da çok zengindir. Çin, Doğu Türkistan toprakları üzerinde yüzlerce petrol kuyusu açarak Müslümanlara ait bu serveti sömürmektedir. Doğu Türkistan stratejik bakımdan da çok ehemmiyetli bir mevkidedir. Orta Asya ülkeleriyle beş bin dört yüz kilometre karelik bir sınırı vardır. İşte Çin, otuz beş kırk milyon Müslümanın yaşadığı bu toprakları zapturapt altında tutabilmek için buradaki Müslümanlara yüz yirmi değişik işkence uygulamaktadır. Bilhassa gençler tevkif edilerek hapishanelere konulmakta, bunların birçoğu ağır işkence altında can vermektedir. Bazı mahkumların canlı canlı organları alınarak dış ülkelere satılmaktadır. Anne karnındaki bebekler öldürülmektedir. Müslümanların eğitim yapma hakları ellerinden alınmakta, onların bilhassa yüksek öğretime gitmeleri engellenmektedir. Çiftçiler ve köylüler yirmi sekiz çeşit ağır vergi altında ezilmektedir. Rabbim zalimlere fırsat vermesin. Zalim olmaktan, zulme maruz kalmaktan, kötü insanlarla beraber olmaktan, zalime yardımcı olmaktan fikren ve fiili olarak bizleri, Müslümanları, sevdiklerimizi, dostlarımızı muhafaza buyursun. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.